Merhabalar, şu an kalabalık bir ortamdayım aslında ve yanımda mikrofonum yok. Ses kalitem pek iyi olmayabilir, haberiniz olsun. Bu videoda sizlere Spider-Man hakkında bilmeniz gerekenler veya bilinmeyenler tarzında bir şeylerden bahsedeceğim. Spider-Man hakkında eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Ben bu videoyu bir an önce sizlere aktarmak için heyecanlıyım. Bu yüzden daha da durmayalım, hadi gelin hemen videoya geçelim. Spider-Man hakkında bilmediğiniz veya bilmeniz gereken birçok şey var. Bu sayacaklarım arasından bazılarını belki de çoğunu biliyor olabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Hemen ilk maddeden başlayalım. Aslında Spider-Man ilk tasarlanma aşamasındayken sevgili Spider-Man tıpkı bir örümcek gibi ağlarını poposundan çıkartacaktı. Acaba Stan Lee Spider-Man'i çıkartırken böyle bir şey düşünmüş müdür? Düşünmüş dahi olabilir belki de, bilemeyiz. Şu şakayı bir kenara bırakırsak gelelim asıl maddelerimize. üç seferdir gelelim diyorum, bir türlü gelemiyoruz ama şimdi geleceğiz, merak etmeyin. Spider-Man Marvel'ın en popüler karakteridir. Bu maddeyi bayağı bir araştırdım ve harbiden de öyle olduğunu öğrendim. Örümcek Adam en popüler Marvel karakteriymiş. Bu bilgi muhtemelen doğru bir bilgidir. üç yaşındaki çocuk da altmış yaşındaki adam da Spider-Man'i biliyordur mutlaka. Eskiden Örümcek Adam'ın sadece ağlarını attığını sanırdım ben. Tamam, ağlarını atıyor ama aslında Örümcek Adam'ın ağlarını atması farklı bir süreçten geçiyormuş. Bunu öğrendiğim zaman ben şaşırmıştım, belki sizler de şaşırabilirsiniz. Örümcek Adam ağlarını tuşa basarak çıkartıyor ve daha sonrasında fırlattığı o ağı hızlıca tutarak ona tutunarak bir yerlerden bir yerlere gidiyor. Bu bana garip gelmişti. Size garip geliyor mu bilmiyorum. Hiçbirinizin bilmediği bir şeyden bahsedeyim. Örümcek Adam'ın arkasındaki maskenin içindeki adamın adı aslında tam anlamıyla Peter Benjamin Parker'dır. Yani sadece Peter Parker değil. Bunu hiçbiriniz bilmiyordunuz, yani ben de söyleyeyim dedim. İşin şakası tabii, çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Neyse, geçelim bir sonraki maddeye. İlk Spider-Man filmlerinde, yani Tobey'li versiyonda aslında Wolverine olacaktı. Bildiğiniz Hugh Jackman'in canlandıracağı Wolverine filmde yer alacaktı. Senaryo falan yazıldı, bu karakter filme eklendi aslında. Ama tam da Wolverine'in sahnesinin çekileceği gün sette kostümü bulamadılar. Bildiğiniz sırf bu yüzden Wolverine filmde olamadı. Çok saçma bir sebep ama maalesef bu şekilde olmuş gerçekten de. Peter'ın anne ve babasına filmlerde çok değinilmedi. The Amazing Spider-Man adlı seri aslında Peter'ın ailesine bir noktada değinmeye çalışmıştı. Ama onun dışında pek de fazla göremedik. Çizgi romanlarda Peter'ın annesi ve babası görev için Rusya'ya gönderilen bir Amerikan ajanıydılar. Keşke filmde de bu tarzda bir hikaye görebilseydik. Gerçi The Amazing Spider-Man'de vardı böyle bir hikaye ama çok da altını dolduramadılar maalesef. Sevgili Spider-Man çizgi roman hayatı boyunca bir noktada Fantastic Dörtlü'ye katılmıştır. Filmlerde onun Avengers olduğunu gördük ama Fantastic Dörtlü'ye katıldığını görmemiştik. Belki bir noktada o da olur diyeceğim ama tabii imkansız. Çizgi romanlarda bir noktada Peter New York'u kurtarmak için Doktor Octopus'a bilerek yenilmişti. Belki de gelecek olan Spider-Man No Way Home içerisinde buna benzer bir hikaye görebiliriz. Peter herkesi kurtarmak için bilerek Doktor Octopus'a yenilip kendini feda edebilir. Belki bunu Tom Holland'ın Peter Parker yapmaz ama başka bir örümcek adam yapabilir.
Green Goblin olarak tanıdığımız Norman Osborn ve Peter'ın amcası Ben Parker aslında çocuklukta arkadaşlardı. Yani bu iki karakter geçmişte çocukluk arkadaşıymış. Sanki The Amazing Spider-Man'de buna dair bir hikaye görmüştük diye hatırlıyorum. Hiç merak ettiniz mi J. Jonah Jameson neden Spider-Man'den nefret ediyor diye? Aslında bunun trajik bir hikayesi var. O da şu. J. Jonah Jameson yazdığı bir haber yüzünden bir mafya çetesi tarafından tehdit ediliyor. J. Jonah Jameson bu tehditlere aldırış etmiyor. Bir gün işten eve giderken maskeli bir adamla karşılaşıyor. Ve bu maskeli adam onun karısını öldürüyor. O günden sonra J. Jonah Jameson hayatı boyunca maskenin arkasına gizlenmiş korkakların peşine düşeceğine yemin ediyor. Ve de sırf bu yüzden kendisi Spider-Man'e düşman oluyor. Son olarak bir de Venom hakkında bilinmeyen sıkıştırmak istiyorum araya. Venom karakteri aslında bir Spider-Man hayranı tarafından çizilmiştir. Şu anda Venom'u biliyorsak ve izliyorsak bu bir hayran sayesinde. Marvel hayranın bu çizimini yaklaşık iki yüz yirmi dolara satın almıştır. Şimdi ise Sony cephesi Venom'un ekmeğini bayağı bir yiyor. Hayranlar sağ olsun artık. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım keyif almışsınızdır. Eğlenmeniz için elimden geleni yaptım. Maalesef ses kalitesi biraz kötü olabilir, artık kusura bakmayın. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.